Robert Oppenheimer yirminci yüzyılın en önemli fizikçilerinden biri olarak kabul edilen Amerikalı bir bilim insanıdır. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz dört tarihinde Alman Yahudi bir ailenin çocuğu olarak New York City'de dünyaya gelmiş, fizik alanında yaptığı çığır açıcı çalışmaları ve Manhattan Projesi'ndeki liderliği ile özellikle nükleer fizik ve nükleer silahlar konusunda önemli bir rol oynamıştır. Oppenheimer bin dokuz yüz yirmi beş yılında Harvard Üniversitesi'nde lisans derecesini matematik ve kimya alanlarında alarak akademik kariyerine başlamıştır. Daha sonra Almanya'da eğitim alan Oppenheimer, Max Born ve Niels Bohr gibi ünlü fizikçilerle çalışarak teorik fizik alanında kendisini geliştirmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde fizik profesörü olarak göreve başlamış ve kariyeri boyunca teorik fizikte önemli çalışmalara imza atmıştır. Ancak Oppenheimer'ın en dikkat çekici başarısı İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından yönetilen gizli Manhattan Projesi'nin liderliğini üstlenmesidir. Bu proje atom bombasının geliştirilmesini amaçlayan ve nihayetinde Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaların üretilmesine yol açan çalışmalardır. Manhattan Projesi ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz konuyla ilgili videomuzu sayfamızdan izleyebilirsiniz. Proje, bilim insanları ve mühendislerin katkılarıyla başarıya ulaşmış ve İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine büyük etkisi olmuştur. Ancak bu projenin etik boyutları ve nükleer silahların kullanılmasının getireceği olası sonuçlar nedeniyle Oppenheimer sonradan bazı vicdani sorun, sorgulamalara maruz kalmıştır. Savaştan sonra Robert Oppenheimer, nükleer silahların kontrolü ve barışçıl amaçlarla kullanımı konusunda aktif olarak çalışmış ve nükleer silahların yayılmasının önlenmesi adına çeşitli çabalar göstermiştir. bin dokuz yüz elli dört yılında Amerika hükümeti tarafından güvenlik riski gerekçesiyle güvenlik soruşturması geçiren Oppenheimer, bilim dünyasında ve kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştır. Oppenheimer, bilime olan katkılarından dolayı pek çok ödül ve onurla ödüllendirilmiştir. Ancak hayatının sonraki dönemlerinde bu olaylar ve güvenlik soruşturması onun üstünde derin izler bırakmıştır. on sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde New Jersey'de hayatını kaybetmiştir. Fizik alanındaki büyük başarıları ve Manhattan Projesi'ndeki liderliği onu yirminci yüzyılın en önemli bilim insanlarından biri olarak kalıcı bir şekilde hatırlamamıza neden olmuştur.